Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Thief Simulator'ın üçüncü bölümündeyiz. Hikaye görevlerinden devam ediyoruz. yüz yediden mücevher çal adlı bir görevimiz var. Aynı zamanda yan görevler de var. Onları da yaparız yapmayız fark etmez. Buradan mücevher çalacağız. Ama nasıl gireceğiz içeri? Kardeşim her yer çitle kaplı. Yok mu bir asması buranın? Heh, şu yüz sekizi soyup soğana çevirmiştik hatırlıyorsanız.
Yeter yeter.
Ha, pencerelere bak. Onlar güvenlik yapmış. Hele hele.
Hele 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 hele.
Kaç kişi var içeride? İki. <laughs> Ya kim hırsızlığı fark etti ya? Arabama çarpıyorlar şerefsiz ya. Onlar buraya bakarken ben başka eve mi girsem acaba? Bu abla evde tek başına. Ben buraya gireyim. Polis orayı ararken ben buraya gireyim. Nasıl? Bir hırsız asla yerinde durmaz. Bu ne, bu ne lan? Aç hocam. Devam. Polis be- beni orada ararken ben başka eve giriyorum. Bak çarpmayın şu arabama ya. Allah Allah. Abla kapının açıldığını fark etmedi. Abla şu an oturuyorsun da ne, ne tarafta oturuyorsun acaba? Beni görür müsün? Görebilir. Şöyle yaparsam göremez. Buradan girersem böyle hiç göremez. Tamam mis. on numara beş yıldız. Ne var burada? Cevher kasası. Bunu açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. otuz dolar. Uy satranç. Al. Ben gidiyorum ya. Sende bir şey yok. Aa televizyon. Ver. Kapat kapıyı. Heh, tamam bu. Yok bir şey yok. Kiracı duymadı. Yok. Nerede lan televizyon? Lan televizyon nereye gitti? E Allah kahretsin ya. Nereye attım ben onu ya? Evet televizyonu çaldık ama televizyon... Heh. Tamam güzel. Tamam polis şuradan dönerken benim arabaya çarpıyor. Nasıl beceriyorsun ya? Yoldan dönsene kardeşim. Evet yüzü de tekrar birlikteyiz. Var mı kimse? Selamun aleyküm. Basayım mı zile? Zile basarsam polis çağırır mısınız? Buradaki amacımız mücevher çalmak. Önce ana gö... Bunlar ne oğlum? Önce ana görevi yapam diyecektim. Gezmiyorsunuz değil mi lan evin içinde? Ben bunu alabileceğim mi? Böyle yavaş yavaş gelsem. Yavaş yavaş. Çekil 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 çekil. Mücevheri ver. Allah seni kahretsin çekil. Mücevheri ver. Ver mücevheri. Lan çekil. Allah seni kahretsin. Atla. Heh. Kaç. Kaç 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 kaç. Bak gene arabama çarpıyorlar ya.
Ne oluyor lan?
Çekil abla çekil. Tamam buradan devam. Merhaba. Kimse var mı? Radyo ver. Evet evde birileri geziyor. Evet rutini keşfet rutini. Oğlum rutini keşfet. Rutin rutin.
İmdat! Yetişin hırsız!
Allah kahretsin. Kaç. Buraya doğru gelecekler şimdi. Şuradan şu, şu aradan girersem hiçbir şey olmaz. Buradan şöyle yüz dokuza doğru bir yol alsak bence olabilir. yüz altıya da girebiliriz. Merhaba hocam. Var mı kimse? Böyle bir zile basayım siz çıkın. Çık bakayım. Polis arka sokakta beni ararken koştura koştura geliyor biri ama. Polis siz mi aradınız lan? Abicim alt tarafı bir şey yapıyoruz ya. Ben istenmediğim yerde kalmam kardeşim. Ben eve gidiyorum. Oo önümü kesiyorlar. Oo yakılı siz misiniz lan? Ben de buradan kaçarım. Tamam ana görevi yapmış olduk.
For it in the shop.
Tamam konuşma kardeşim. Evet parçaları ayır. Nasıl ayırıyoruz? Evet ayırdık mı şu an?
Buna geç. Hayır yavrum hayır. Buna geç. Mis. Kilit açmayı öğren. Seviye dört kilit açma. Öğreniriz. Tamam, önce şunları bir satılabilecekleri satalım. Var mı Black Bay'de satacağımız bir şeyler? Oo, araba parçaları gelmiş. Yamaha gitar. Sat. Antikada bir şey yok. Kasaları aç, cam bıçak kullan. Buna iki puan lazım. O zaman işe çıkacağız. Gençler, yapacak bir şey yok. Ha, Green sokak. Çok olay çıkarttığımız için polis devreye atıyor herhalde. O yüzden böyle birkaç gün uyuyalım. Evet, uyuduk. Bakalım. Bakalım neredeyiz? Evet, ayağım kırıldı. Green sokak hala alarmda. Bir gün daha uyuyalım. Bir gün daha uyuduk. Allah Allah. Ben girerim hocam. Sıkıntı yok. Alarm varken de girerim. Nerede orada bizim yüz sekizin gitarını çalamadıydım. İçimde kaldı. Dayı çekil dayı. yüz sekizdi değil mi orası? Evet tamam. Araya park edeyim ben gene. Çarpmadan, kırmadan. Heh, tamam. Ne yapıyorsunuz? Yatıyorsunuz mu? Yavrum benim. Yatın bakalım. Biri burada, biri burada. Diğeri nerede? Yan yana mı yatıyorsunuz? Ha, evet. Ben çıkıyorum. Selamun aleyküm. Burada ne var? Dekorasyon çal veya kır. Çalayım. Niye kırayım kardeşim? Bu ne? Tabloyu kır veya çal. Onu da alayım. Aldım. Tamam. Mis. Aşağı iniyorum ben. Elektro gitarı alacağım dedim. Burada telefon var. Altın kase. Gözyaşı şeysi. Para. Nerede o elektro gitar? Elektro gitar görmüştüm sanki. Bu ev değil miydi o ev? O ev bu ev değil mi lan? Hareketlenmeyin kardeşim. Durun. Bu ne? Telefon. Tuğla telefon. Ha, Nokia. Allah Allah. Bu gitar burada değil miydi ya? Neyse ben gidiyorum o zaman. Buradaki parayı aldım mı? Almadım. Bunu alayım mı? Yazıcı. Aldım. Ben yazıcıyı aldım gidiyorum. Depoyu boşalt. Bunu koy. Bunu koy. Daha yerimiz var. Arabayı çalıştır. Başka eve gidelim. yüz yediye gidebiliriz. Sanki bu gitar yüz yedideydi ya. Burada kaç kişi var? iki. Ben bunu yine buraya koyayım. Bu sefer sağlı koyayım ki polis molis gelirse çarpmasın. Yavaş açtım kapıyı. Gitar burada mıydı ya? O çok içimde kaldı o gitar ya. Burada mı acaba? Duvarda asılıydı böyle. Ah ulan ah. Görevlere bak. Şarap kadehi kır. Onu kır, bunu kır. Niye kırıyoruz kardeşim? Alalım götürelim. Tuvalet. Kırayım mı lan? Kırıyorum. Kırdım. Kimse yok mu lan evde? Yo var. Ha, gitar. Ama bu gitar o gitar değil. Olsun, bu da para yapıyor sonuçta. İkinci kattaki pencereleri kır. Tamam, kırarız. Sıkıntı yok. Sıkıntı. Hiçbir sıkıntı yok. Radyoyu da aldım. Ha, bunları da kırdım. Bunları da ver. Daha yerimiz var mı? Yok. O zaman birkaç şey daha çalabiliriz. Daha iki birimlik yerimiz var. Neyse, görmeden gidelim. Mükemmel işçilik. Mükemmel. Kaç. Aç kapıyı.
Welcome back.
Welcome back. Al bunları. Al bunları, hepsini al. Tamam, şimdi buradakileri de ver. Bunları da al. Bak, polis alarm halindeyken daha kolay hırsızlık yaptım. Level atlamamız lazım. O yüzden birazcık böyle hırsızlık yaptığımız zaman level atlayacağız. Kilit açmayı öğreneceğiz. Artık kasalara da girebileceğiz. Geldim hocam. Merhabalar. Sizi yine soymaya geldim. Ablacım gene uyumuyor. Açtım kapıyı. Eyvah, yavaş açsaydım keşke. Olsun, sıkıntı yok. Ne oldu lan? Televizyonunuz mu yok? Allah sizin böyle. O Nokia telefon. Bu ne? Telefon mu bu? Bunu çalabiliyoruz mu? Sabit hat. Artık kimseyi arayamayacaklar. Onu da çaldım. Aşağı nereden iniliyor lan? Buradan mı? Heh, geliyorum. Burada bir şey var mı? Yok. Burada da yok. Şunu kapat. Yavaş yavaş. Öküz. Bir şey yok. Ben bu tabloyu alıp gideyim bari la. Tabloyu alayım ben. Tablo nerede o tablo? Bunu ver. Garajdan çıkayım gideyim. Yandaki eve gireyim. Oha, sıkıştı. Dur dur.
Buraya koy. Tamam mis. Yandaki eve girelim. Merhaba, kimse var mı? Bilinmiyor. Aç hemen eve bir giriş yapalım. Çabuk çabuk çabuk. Neyse dışarı çıkalım. Aha biri geliyor, biri geliyor. Gördüm seni. Ha. Ne bakıyorsun lan?
Ne geziyorsun sen dışarıda ya?
Ya ne hırsızlığı, ne yaptık ya? Bir şey yaptık sanki, adama bak. Ben gidiyorum. Eyvah eyvah eyvah. Aa bir şey olmadı, güzel. Ablacığım bak çarparım, çekil. Polis beni mi kovalıyor yoksa olay yerine mi geliyor? yüz on ikiyi soyasım var çünkü. Ben yüz on ikiyi soyayım. Polis beni aşağıda ararken gene yüz on iki ya da yüz on üçe girelim. Şimdi burada ne olduğunu bilmiyoruz. Yo bir dakika, biliyor muyuz? Evet, neredeyse her şeyini biliyoruz. Böyle zile basayım. Ev sakini rutinini keşfettik. Bunlar bayağı bir süre evde olacak. Ve buranın zilini çalayım. Aha kimse yok. Armut dekorasyonu çal. Burası kilitli bak. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Burası kilitli. Zile bastım, kimse duymadı. Demek ki kimse yok. Zaten bir sonraki sürede de evde değillermiş. Kamera ver. Nerede o armut şeysi? Bu mu? Çaldım. Bunu da aldım. Aç aç. Bir şey yapmaya gerek yok. Hızlı hızlı açabiliriz. Bunlar para ediyor mu? Etmiyor pek. Geç. Para edecek şeyler yok. Bu ne? Yönlendirici. kırk dolar. Uf. Ne kadar yer istiyorsun? iki. Sabit hattı atıyorum ya. Attım. Ver bunu. Al. Takas. Yönlendirici hattınızı aldım. Size sabit hat bırak. Burada bir tablo var. kırk dolarlık. Onu da alabiliriz. Bu ne? Ama çay kutusuymuş. Ben de bir şey sandım. Aa, burada bir televizyon yazıcı var. Televizyon var. Yazıcı mı? Tablo mu? Tablo alayım mı? Arabada büyük bir yer varmış. Tamam, bunu aldım. Tabloyu da alayım. Şöyle yer açayım şeyimde. Oh tamam. Geliyorum hocam. Mallar almaya geliyorum. Çekil. Bunu koyabiliyoruz mu? Koyamıyoruz sanırım. Evet koyamıyoruz. Tamam bunu at. Yazıcı ver. Tamam bunu koydum. Güzel. Eve girelim. Evet. Şu verdiğimiz yönlendiriciyi geri alalım. Aha burada araba var mıdır? Kırmızı araba. Sabit disk. Uuu paralara bak. Sabit diskin paraya bak. altmış dolar. Ver yönlendiriciyi. Yer kalmadı herhalde artık. Nokia telefon. Ne kadar yerimiz kaldı? Aa, beş yerimiz var. Al bunu da aldım. Vermiyorum. Geri aldım. Çay kutusu alayım. Çay kutusu da ne kadarmış onu öğrenmiş oluruz. Bakalım bakalım. Tamam. Yerimiz kalmadı. Gidelim.
What the fuck is this piece of shit?
Al bunu da bunu da kırıyorum. Al. Pencere de kırdım. Allah polis geldi lan. Yakınlarda adam vardı ya, o duydu. Yoksa önce bir eve gidelim. İnternette satabileceğimiz şeyler var mı? Büyük ihtimal level atlamışızdır. S yaptık. Mükemmel. Aa, bir tane daha sabit disk bulursak yüz altmış dolara satabiliyoruz. Tamam bu sabit diskleri satmayayım ben o zaman. Ben bunları hatta depoya koyayım. Şurada depo vardı. Lan çekil.
İyi abi, niye sert yapıyorsun?
Depo. Bunları şöyle koydum depoya. Sabit disk. Tamam. Bizim arabanın deposunda var mı sabit disk? Yok. O zaman ben gidiyorum bunları satmaya.
Welcome back.
Welcome back. Geldim. Al. Al hepsi senin olsun al. Fiyatlarına baksam güzel olur aslında ya. Fiyatlarını ezberlemek lazım bunların. Evet, zengin olmuş bulunmaktayız. Ama devam. Hırsızlığa devam. Kilit açma. Öğren. Eğitim kasasını aç. Olur. Merhabalar. Eğitim kasası bu mudur? Kasa açma aleti. Masraf masraf arkadaşlar. Hırsızlık masraf. Kasa açma aletleri. Cam bıçak. İkisini de alalım. Evet, merhaba.
Güzel. Kolaymış. yüz ikiye gidiyoruz.
Feeling it's in Greenview one oh two.
Aç kapıyı. Her şeyi sattık mı?
Be a good debt slave and check it out for me.
Sattık. Tamam, çok konuşma. Greenview sokakta sıkıntı var. Sıkıntının biz ta kendisiyiz kardeşim. Hiçbir şey olmaz. Polis varken daha hırsızlık yapıyoruz. yüz ikiden belge çal. yüz iki. Mahallenizin hırsızı geldi. Halı, kilim ne varsa çalınır. İtinayla hem de. Bunlar evdeymiş. Çıkın lan evden. Ya bunlar çocuk odasına girmez diye düşünüyorum. O yüzden camı kesiyorum. Ne oldu? Kesiyor mu ben şu an? Heh, kestim. Yavaşça aç. Sonra bu kapıyı da yavaşça kapıyorum. Göremesinler. Evet, kasa çocuk odasında değilmiş. Yanlış alarm. Aha aha aha. Mükemmel mükemmel. Kapat bunu, kapat. Ananınki yavaş öküz.
Hayda.
Bu odaya girmez değil mi? Geliyor. Çok korktum be gelecek diye. Hemen açayım ben bunu. Açtım, güzel. Çok güzel. Son bir. Başım ağrıdı tık tık tık. Açtım. Belgeler al. Parayı al. Al. Vazo al. İşte bu. Neredesiniz lan? Oo, iPad. Oo, mouse ver. Ver ver. Çantada da öküz gibi yer var. U S B flash. Hadi bunu da al. Hadi bunu da al. Oo, alarmlı saat. Evi soyup soğana çevirdim, bunların hala haberi yok. Ha burada keriz. Böyle yavaşça açsam. Kapat. Adamın dibinde kapıyı kapatıyorum. Ha bunlar birazdan dışarı çıkacak. Dışarı çıktıkları zaman ya çıkmalarına daha var ya. Bunları bekleyemem ben. Kulaklık varmış ya la. Onu da aldım. Yerimiz var mı? Var. Biraz daha yerimiz var. Ne oluyor? Niye harekete geçtiniz öyle? Diyor mu ya? Bu herif gidiyor herhalde. Aynen bu gitti. Birazdan bu da gidecek. Ablacığım git sen de hadi. Abla bu oyuna oturuyor abla. Ben gidiyorum o zaman. Ben buradan çıkayım. Ben bunları arabaya yerleştireyim. Yerleştirirse kadar bu abla gider evden. O sırada da toplarız ne var ne yok. Bunu da koy. Tamam. Hadi abla çık sen de hadi. Seni bekleyemem ben bütün gün. Çık dışarı. Hadi. Ha çıkıyor. Oh be. İşte bu ya. Hele şükür. Aç feneri. Oy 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 ne buldum. X-Cube konsol. Konsol. Telefon. Konsol. Televizyon. <laughs> Onu da alacağım. Bunları da al. Bunlar para ediyor mu? yedi dolar. İyi. Envanter doldu. Şimdi çalabileceğimiz büyük şeylere bakalım. Arabanın bagajı boş çünkü. Ha, ne lan bu? Anahtar. Ön kapının anahtarını mı aldım? Evet. Ön kapıdan laks diye girebiliyoruz. Bunu aç. Para vardır belki. Evet var. Güzel. Ver televizyonu. Mükemmel. Evi soyup soğana çevirmek. Aa, kapı kapalı lan. Şey, şerefsiz alarmla kapatmış. Bozamıyorum da. Ön kapıdan çıkacağız mecbur. Ya da adamları bekleyeceğiz. Öyle bir şey yapmayacağımız için ön kapıdan çıkacağız ama ön kapı sıkıntı olabilir. Çok kişi gelip geçiyor. Araba da arkada kaldı. At televizyonu at. Kapat kapıyı şimdi komşular ihbar mihbar eder. Şöyle kapıya yakın park edelim ki uğraştırmasın. Çok güzel. Çok güzel. Koy. Koy. Tamam ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Ben de bir insanım sonuçta. Hırsız olsam da hakkımın helal edilmesine hakkım var diye düşünüyorum.
Buna bak, dünyaları aldım. Evet, merhabalar. Kamerayı yüz bir olarak işaretle. Ne? O ne demek lan? Black Bay'de satılacak şeylerimiz var mı? Bakalım. Araba parçaları, elektronik, sabit disk satacağız inşallah. Mutfak eşyaları, çömlek, tencere, çaydan, çaydanlık vardı. on altı dolarmış lan gerçi. Ne yapayım ben onu? Tamamdır. Ben bu malları satmaya gidiyorum. Zengin olacağım. Aa, yeni sokağımız açıldı. Hadi bakayım. Merhaba dayı.
Welcome back.
Welcome back. yedi yüz dolar mı? Ne bu? Televizyon. Ne? Tablo. on dolar mı? Allah kahretsin. Oyun konsolu. Kumandası bir de iki yüz kırk. Vazo bin beş yüz. iPad altı yüz. Ne oluyor bir dakika. Zümrüt kolye. Bunu satın alamam. Temizledikten sonra konuşabiliriz. Ne bu? Tablet. Tamam, temizleriz. Zümrüt kolyeyi parçalarına ayıracağız. Flash ver. Sabit hat. Sat. Konsol. Tuğla telefon. yedi yüz dolar. Çok iyi. Tamam. Bunları parçalayıp gelirim ben hocam. Yok bekle bir dakika, daha arabada var. Beni biliyorsun hocam, ben öyle az şeyle gelmem. Yüklü gelirim. Geldi mi pir gelirim. altı bin. Çok iyi. Çok güzel. Maşallah.
Zengin oldum sonunda.
Ne diyor? Kamerayı yüz bir olarak işaretle ne demek ya? Şimdi alabileceğimiz aletler var mı? Bakalım. Aha. Mikro kamera. Ekleme aletleri. Bunu alalım. Mikro kamerayı alamadım. Param yetmedi.
Fakir mi oluyoruz?
Daha neler?
Nasıl yetmez lan param? Bunları parçalayalım. Bunu da parçalarına ayırdık. Ekleme aletlerini aldıydık. Tabletin, telefonun kilidini açacağız. Seç. Abo bu ne? En sevmediğim şey ya. Beynim döndü anasını satayım. Böyle evet güzel tamam. Bunu buraya verdim. Bunu buraya verdim. Tamam açtım kilidi. Zor değilmiş. Tamam. Diğerini de açalım. Ah bunu da açtım. Mis tamam. Gideyim bunları da satayım ben şimdi. Sonra da o aletleri alalım. Bitirelim. Hatta ben yapayım onlara, siz gidin. Hadi gidin. Like atın, yorum atın, abone olun, gidin. Hadi hoşça kalın.
Tamam kalkalım kalkalım da ayıp oluyor.